Bugün itibariyle yeni bir hizmetimizi daha başlatıyoruz. WhatsApp hattımızı kurduk. Hemşehrilerimiz sıfır beş yüz bir yüz on dokuz on dokuz numaralı WhatsApp hattından her türlü talep, istek, eleştiri, önerilerini, tavsiyelerini, memnuniyetlerini, teşekkürlerini bu WhatsApp hattından bize yirmi dört saat, yedi gün yirmi dört saat ulaştırabilirler. Bununla ilgili ekibimize eğitimlerini verdik. Sistemimizi kurduk, her şey hazır. Bizim kapımız hemşehrilerimize yedi gün yirmi dört saat açık. Bu WhatsApp hattı bunu daha da güçlendirecek Allah'ın izniyle. Bu gönül kapısını her zamankisinden daha fazla hemşehrilerimiz için açmış olacağız. Biz hemşehrilerimiz için çalışmaya devam ediyoruz. Onların bize erişmesi, ulaşması için evden çıkmalarına asla artık gerek yok. Bu WhatsApp hattıyla her türlü öneri, düşünce, tavsiyelerini bize çok rahatlıkla iletebilirler. Onlar evde kalmaya devam etsinler. Biz de onlar için çalışmaya devam ediyoruz.